Merhabalar. Bugün sizlerle beraber sofralarınıza çok yakışacak olan havuç kızartmasının tarifini vermek istiyorum. Bunun için öncelikle havuçlarımı güzelce dilimleyip tuzlu suda haşlayacağım. Havuçlarımın dış kısımlarını almıştım. Şimdi sadece dilimleyeceğim. Bu dilimleme işlemini istediğinize göre, zevkinize göre de yapabilirsiniz. Suyumu önceden kaynatmıştım. İçine biraz tuz ekliyorum. Ve bu kaynamış suda havuçlarımı haşlayacağım. Birkaç dakika haşlamak yeterli olacaktır. Şimdi sudan çıkartıyorum. Sularını bırakması açısından bir süzgece alıyorum. Havuçlarımız haşlama suyunu bırakırken biz de bulamacı hazırlayalım inşallah. Galeta unum var. Galeta unumu karıştırma kabına alıyorum. iki yemek kaşığı kadar. Baharatlarımı ekliyorum. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber. Bunun hepsini ilave etmiyorum. Biraz ilave edeceğim. Eğer gerekirse tekrar ilave edeceğim. Ve bir çay bardağı sütüm var. Sütümü de ekliyorum. Yine aynı şekilde sütümü de yavaş yavaş ekliyorum. Çünkü karışımımın bulamaç şeklinde olması gerekiyor. Evet, şöyle size kıvamını göstereyim. Bakın. Yoğun bulamaç şeklinde bir kıvam oldu. Bir buçuk çay bardağı da süt kullandım. Göstereyim size. Şimdi havuçlarımı güzelce bu karışıma buluyorum. Kızgın yağda kızartacağım.
Havuç kızartmalarım hazırlar. Çıtır çıtır çok da güzel oldular. Hatta artan bulamaçları ben karnabahar kızarttım. Siz de farklı e, sebzeler kızartabilirsiniz benim gibi. Sarımsaklı yoğurt çok yakışacaktır. O yüzden burada benim sarımsaklı yoğurdu hazırlamıştım daha önceden. Hemen tabaklarıma koyuyorum. İstediğiniz gibi sunum yapıp servis yapabilirsiniz. Şöyle ben üzerlerine yerleştiriyorum. Diğerini de şu tabağıma alayım. Üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Çok yakışacaktır. Hem de servisinizi tamamlayacaktır. Evet. Maydanoz ve dereotuyla kızartmamızı tamamlayalım inşallah. Size şöyle tekrar göstereyim. Bakın nasıl güzel oldular değil mi? Bir tane de şöyle çıtır çıtır bakalım. Çıtır seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.